Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni oyunumuz The Walking Dead 400 Days ile videolarıma devam ediyorum. Bu videomda oyuna bir first look videosu çekeceğim. Yani hem serinin ilk videosu olacak hem de first look videosu olacak. Oyun hakkında şu anda hiçbir fikrim yok. O yüzden artık böyle Allah ne verdiyse seçerek oynayacağız. More help from UI and feedback when you make important choices. Minimal turnover. Hintleri yani ipuçlarını kapatabiliyoruz. Standardı seçeceğim çünkü ilk defa oynuyorum. İpuçları bana yardımcı olabilir. Episode 1, A New Day. Yeni bir gün. Play diyeyim bakayım nasıl bir şeymiş. Aa, ben de videoyu play yaptım zannettim ya bir an. Meğer oyuna giriyormuşum. Neyse. This game series adapts the choices you make. Yaptığımız seçimlere göre oyun yön alacakmış. Bu demek oluyor ki ben bunun çeşitlerini yaparım. Merak ederim. Büyük ihtimal çeşitlerini oynarım. The Walking Dead. Bu arada bütün bölümlerini daha izlemedim. Son çıkan bölümlerini izlemedim yani. Son sezonun son bölümlerini. Ama normalde çok sevdiğim bir dizi. Umarım dizinin orijinaline ya da comic book'lara bağlı kalmışlardır. Yoksa bambaşka bir şey mi geliyor? Bilmiyorum. Sanırım bambaşka bir şey geliyor ya. Ya direkt yalnız
Well, I reckon you didn't do it then.
Arkadaşlar altyazı koyabilir miyiz diye bakacağım önce. Settings'ten. Öyle devam edeceğim. Gameplay. Evet, altyazı koyalım ki siz de iyice anlamış olun. Evet. Why do you say that? Oh, hiçbir şey söylememiş olduk.
Huh. Nope, definitely not. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Genelde diyor aldığım herkes diyor ben öyle bir şey yapmadım falan diyor.
And what do you say?
Peki ya sen ne diyorsun diye sorduk.
I say, yep, I know you didn't.
Biliyorum yapmadın diyorum diyor.
We got what looks like a 1091E near Peachtree exit 285. All cars asked to keep on the lookout for a 91B in the area.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
You are from Macon then. Ah tamam, bunu seçelim.
You're from Macon, then?
Yep, came up to Atlanta to be a city cop in the 70s. Always wanted to work a murder case, like that senatorial mess you got yourself mixed up in, with all due respect. A real shame, that is. Hell, the whole family used to be regulars at your folks' drugstore right in downtown. Still there?
Sure is.
Good.
Be advised, medical personnel en route to Hartsfield, various 10s and 20 coming in.
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens?
Karınla Atina'da mı tanıştınız diye sordu.
You want to know how I see it?
Benim nasıl gördüğümü bilmek ister misin? Sure, not really. Sure diyelim ya, adamlarımız iyi olsun.
Sure.
Aa,
Regardless, could be you just married the wrong woman.
sadece yanlış kadınla evlenmiş olabilirsin diyor. Ya da o yanlış adamla evlenmiş olabilir.
<sighs>
Of, kötü bir şey olacak.
Riot in progress. All officers are available for incoming 217.
Ah, söylemedik.
Rolling calls and dispatches to all locations.
Vazgeçtik söylemekten tabii, orada ses geldi.
I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there.
Aa, çok güzel ya.
Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
All officers are available for incoming 217.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama.
Hı.
Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Man. Maybe he was innocent.
Maybe he was innocent.
Belki de masumdu.
Innocent?
Masum mu?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Oha. Diyor ki eli kanlar içindeydi yakaladığımda karısını bıçaklıyordu.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Elinde kanlı bıçak vardı. İşte belliydi ki katil oydu.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. This other time...
<gasps> Oh. Of. Demek böyle hastaneye düşeceğiz. Yani hastanede başlaması lazım benim bildiğim Walking Dead'in. Sanırım herkes böyle zombi olmaya başlamış. Acaba kimin hikayesi olacak? Acaba orijinal dizideki gibi Şerif'in hikayesi mi olacak?
Oh, shit.
Çünkü bu zenci adam bizim orijinal dizinin başında en başlarda
Thirsty. Ah! Fuck! My leg.
görünüyordu. Çocuğuyla beraber bir evde oturuyorlardı. Acaba o mu? Uh-oh.
Why the hell did he have his gun out?
I use the mouse to look around. Aa, dışarı çıkmak için bir yol bul diyor.
Hey! Hey, officer! Are you all right? I'm still cuffed back here!
Aa, vallahi seni duyacağını hiç zannetmiyorum. Kapıdan dışarı çıkmamız lazım.
Damn it.
Aa, aynen böyle. Ya mouse'u ayarlamak da birazcık zor arkadaşlar. Birazcık. Now move toward the window using the forward key.
I need to drag myself out that window.
Ya böyle karikatür gibi çizilmiş olması şu anda gerçekten çok hoşuma gitti. Bayıldım yani. Bu oyunu şimdiden çok sevdim. Ben bu oyunu kesin sonuna kadar oynarım arkadaşlar. Eğer çok çok sıkıcılaşmazsa ileride.
Yalnız yapacağım şeyler çok kısıtlı değil mi? Sizce de? Birazcık. Şu silahı alsam çünkü büyük ihtimalle şu adam birazdan zombi olarak kalkacak tahmin ettiğim kadarıyla.
The officer's shotgun is over there.
Ya onu sadece bakma ya. Onu al yerden. Of, bacağı çok kötü yaralanmış. Ya buna bakarsam korkuyorum şey olacak diye. Kalkacak diye bir bakayım.
Officer? God damn.
God damn. Uyandıracağız büyük ihtimalle zombiyi ama uyansın. Aa, anahtarı varmış. Mouse'u kullanmak gerçekten zor garip bir şekilde. Elimi açacağım tabii ki.
Shit.
Az siktir. Şimdi eğilip bunu alacağız ve uyanacak. Adım gibi biliyorum ya. Allah kahretsin. Ah. Bir daha düşür de. Oh be. Of, onu da mı ben seçeceğim acaba? Aa, uyanıyor işte.
Officer?
Hii.
Holy shit!
Hayır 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 hayır. Of. S'e basmam gerekiyordu. Ama çok heyecanlandım. Allah kahretsin. You are dead. Tamam, bu sefer geri kaçacağım. Öyle bir kaçacağım ki hem de var ya, öyle kaçış görülmemiştir yani.
Officer? Holy shit!
Niye ayağa kalkmıyorum ya? Hadi al şu silahı ol, şu lanet olası silahı.
Get away from me!
Allah kahretsin.
What the hell are you?
Ah. Ah, geliyor.
Don't make me do this!
Oh.
Onun officerlığı mı kalmış? Hala officer diyor. Don't make me do this diyor. Adam zombi olmuş. Ha, bir de at silahı.
Man,
Daha kaç yüz tane bundan öldüreceğiz acaba? Sen silah atıyorsun.
his skin's all rotten and he smells like shit. What the hell is this?
Ay hayatında hiç zombi filmi izlememiş ya bu. Nasıl kalkacağım ya? Aa.
Are you dead? Hey! Are you dead?
Hiç ölüye benziyor mu? Aa, şurada bir şey mi çıktı? Aa, burada birisi var.
Help! Go get someone! There's been a shooting!
Aa. Lanet olsun ya. Bir oyun bu kadar çabuk başlamaz. Birazcık ısınsaydım. Ya ne olur. Ama çok varmış bunlardan. Oh. Bu oyuna bayıldım sanırım dostum. Herhalde oradan atlayamazlar artık. Allah'ın gerizekalıları. İyi. Her oynadığım oyunda zombiler var ya. Ama bu gerçekten çok güzelmiş. Birazcık zor ama. Mouse kullanmak zor yani.
Hello? Anybody?
Bence bu evin içinde de kesin zombiler vardır.
I wonder if anybody's home.
Bu eve çıkış herhalde buradan, başka türlü yürünmüyor zaten. Şuradaki neymiş ona bakalım bir. Tea set mi?
I'd fill one of those teacups with some bourbon if I could.
Hı. Bourbon koyarmış eğer yapabilseymiş.
Help!
Yani viski koyarmış ha. Amerikan viskisi de bourbon oluyor da. Yürümeyecek misin? Aa, yürümeyecek oraya. Aa, ağacın üstüne çıkabiliyorum. Şöyle gel.
Somebody! Yell if you can hear me!
Buraya çıkacağım. Aa. Oyunun kontrolleri
No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg the way it is.
peki. Çıkmayacakmış yukarı. Peki ne yapmayı düşünüyor acaba? Yukarı çıksaydık iyi olurdu ya.
Is there anybody here?
Aa, oyunu birazcık karikatür gibi yaptıkları için kontrolleri de herhalde o yüzden pek iyi olmamış.
I wonder if anybody's home.
Tamam, you wonder.
I wonder if anybody's home.
İçeride kimse var mı diye merak ediyorsun ama kapıyı açmıyorsun be canım. Acaba evin diğer tarafına mı dolanmam gerekiyor? Dolanmıyor mu?
Strange man here. Bleeding in your backyard.
Çöp kutusuna mı baksak?
Maybe I should just check inside the house through the glass door before wandering out into the neighborhood.
Aynen öyle. İşte diyor ki böyle etrafta gezmeden önce diyor şu kapıyı açayım da diyor. Yalnız adamın yüz ifadeleri, hareketleri, yürüyüşü falan ne kadar gerçekçi olmuş ya. Böyle yüzündeki...
This would normally get a man arrested. Again. I wonder if anybody's home.
Aa, bunu çekip de mi açmam gerekiyor acaba arkadaşlar?
I wonder if anybody's home.
Hello? Anybody home? I need a little help.
İstersen bakıyorum, istersem eli seçiyorum.
Hello? There's something going on.
Şöyle yaptığımda da açacak.
Coming in. Don't shoot, okay?
Kimsenin olmadığı belli değil mi sence orada ya? Yürü canım. Loading. Ah, çok şükür içerideyiz.
Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them.
Oha. Evin haline gel.
These people might need more help than I do.
Save edildi galiba. Ben bu evde kesin zombi bulacağım ya. Mutfakta şöyle... <gasps> Ah. Ya önüne bak be adam.
Oh.
İyi. Temiz kıyafet de bulmak lazım şimdi sana. Birisi mi arıyor? Oyunlardaki mutfakları hep çok sevmişimdir. Çünkü çok fazla bakacak şey oluyor.
This place has been ransacked. Just about anything worthwhile is gone.
Telsizimiz de oldu. Nereye arayacağını bilmediğimiz telsizimiz. İçeride de hiçbir şey yok galiba. Birazcık herhalde benim kontrol ettiğim bir film gibi olacak ha? Biraz bana öyle geldi. Şuraları açmanın hızlı bir yolu yok mu ya? İçeridekiler de alınmıyor zaten. Boş boş boş. Buzdolabında belki yiyecek bir şey vardır.
The Marsh House. That's a Savannah area code. But that's the type of note you'd leave a babysitter.
Nota bakıyor sadece, buzdolabını açmıyor. Ha, şöyle bir gidelim de. Kaçınılmaz son olan şu zombileri bir görelim. O zombilerden bize kaçış yok.
What's that beeping? Oh, Jesus.
Buna en baştan baksaydım herhalde geçerken düşmeyecekti. Demek ki böyle şeyler de önemliymiş diyoruz ve devam ediyoruz.
Bu camı hayatta açmam.
There are 3 new messages.
Aa, mesajları dinleyelim. Asıl bu surat ifadesine bakın. Bana doğru yürümüyor. Kameranın açısını da ayarlayamıyorum. O da pek iyi değil. Aa, telefon şuradaymış. Gel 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 gel.
Maybe there's something on there. Maybe there's something on there.
Tamam dur.
3 new messages.
Hı.
Message 1, left at 5:43 p.m.
Mesaj mı?
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Anlaşıldı. Isırılmış herhalde kocası Diana.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Evet, zombi virüsü sanırım yayılıyormuş.
Message 3, left at 6:51 a.m.
O yüzden kocamın başına bir şey geldi demişti ya.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
Oğlunu bırakıp sanırım bir yere gitmiş Sandra'lara. Buradan resimden de gördüğümüz gibi Clementine herhalde oğlu oluyor anladığım kadarıyla.
Daddy?
Ve
Huh? Hello?
You need to be quiet.
sessiz olman gerek dedi. I'm not a monster. Who is this? Are you okay?
Are you okay?
I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home.
Beni de yakalamaya çalıştılar. Ama annemle babam eve gelene kadar ben saklanıyorum. What's your name? Where are your parents? Where are your parents?
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra.
Annenle baban neredeler?
They're in Savannah, I think, where the boats are.
Beni Sandra'ya bırakıp Savannah'ya gittiler. Are you safe?
Are you safe?
Güvende misin?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
Süper.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Aa, kız oraya saklanmış zombilerden. Doğru, oraya çıkamazlar. Hey!
Of. Hayır ya. Ah. Hayır.
Please don't go.
Of. Ah, yeterince hızlı olamadım. Ah. Of, çok yakındı. Ha. Oh.
Here!
Hadi. Ah. Ay sonsuza kadar bu böyle mi devam edecek? Hadi. Ah. Geber. Lanet olası. Of. İğrenç yaratık. Gözlere gel. Nasıl görüyorsa o gözlerle.
Man.
Ha.
Hi there.
Ne kadar güzel bir tanışma.
Did you kill it?
Yes.
It's okay. I think she was a monster.
I think so too. You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
What should we do now?
Ben sana bakarım diyor onlar gelene kadar diyor.
Yardım bekleyelim, yardım arayalım diyor karanlık olmadan.
We need to find help before it gets dark.
Yeah, it's not safe at night.
You choose the safety of daylight.
Let's go. Stay close to me.
Aa, gündüzleri daha güvenli olduğu için gündüzleri bakmaları gerekiyor. Bir yardım için. Arkadaşlar, ben burada küçük bir mola veriyorum. İlk bir bakış yapmış olduk oyuna. O yüzden şimdilik size hoşça kal diyorum ve ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.